Sayın Cumhurbaşkanı'nın Ankara ziyaretini ele alma imkanımız oldu. Bize daha detaylı bilgi verdi kendisi. Bazı netleşmeyen hususlar vardı. Basından takip ettiğimizde netleşmeyen, onlar netleşmiş oldu. Perşembe günü yapılacak olan Kıbrıs Rum lideriyle yapılacak olan görüşme konusu ikinci ana başlıktı. Buna ilişkin olarak değerlendirmeleri karşılıklı olarak yaptık. Biz de kendi gördüğümüz bazı olası hamleleri ve olası riskleri Sayın Cumhurbaşkanı'yla kendi görüşümüz olarak paylaştık. Bunun haricinde Cumhurbaşkanı'nın yetki ve sorumluluk alanına giren başka bazı konuları da hızlıca ele aldık. Hem kendisi bizi bazı güncel verilerle bilgilendirdi, hem de biz o konularla ilgili olarak da görüşlerimizi paylaştık. Özetle son derece verimli bir toplantıydı. Bundan sonrasında bu formatta devam edecek olmasından memnuniyet duyuyoruz. Halkın Partisi olarak çok teşekkür ederim.
Sayın Genel Başkanım, çok kısa bir sorum olacak. Sayın Cumhurbaşkanımız da söyledi. Önümüzde bir satranç tahtası vardı. Strateji hep birlikte belirleyeceğiz. Efendim, stratejinizde ilk olarak piyonla mı oynayacaksınız yoksa atla mı oynayacaksınız efendim?
Sence bunu söyler miyiz önceden? Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.